Dur. Tatlılarla geçemezsin. Pekala, ne yapacağız? Bir yolunu bulmamız gerekiyor. Ah, geçebilir miyim? Tabii ki. Aa, merhaba, ben doktora gidiyorum. Tabii tabii, içeri gelin, sorun değil. Vay be, sanırım bir şey buldum. Tüm bu tatlıları alıp sırt çantasına koyup peruk takacağım. Tamam, ben artık harika bir sarışınım. Çantamı saklayacağım. İşte şimdi benim de karnım var. Dudaklarımı boyayacağım. Tamam, hastayla tanışın. Aa, aa. Aa, yeni misiniz? Bakayım. O, rahatsız etmenize gerek yok. Tabii geçin lütfen. Hamile kadınlar güzeldir. Şeker yasak. Bu ne? Hadi bunu poşete koy. Ya of, geçiremedim. Bu ne tatlıcılar sizi. Aa, orada ne oldu? Ne aldın? Aa, korkunç. Doktor, ölüyorum. Hemen ameliyathaneye götürün. Umarım ona yardım edecek zamanları olur. Aa, Bob, arkadaşım sorun ne? Hayır, sensiz ne yaparım? Sana ihtiyacım var. Aa, oh, seni andırdım, kandırdım, şaka işte bu. Sana bir sürü tatlı getirdim. Bak şimdi hepimiz bir şeyler yiyeceğiz. Burada marshmallow, M and M's var. Aa, bana da verin. Hop, sadece tatlı istemiştim. Şimdi hemşire kıyafetinde tatlı geçireceğim. Yani hala burada mısınız? Ben bir hemşireyim ve vardiyanız bitti. Buradan gidebilirsiniz. Aa, tamamdır, iyidir. Böyle bir şeyi hatırlamıyorum ama neyse. Heh, işte tatlılar geliyor. Kimse yok, harika. İşte kutu, buyurun. Vay canına. Ha, bu senin için. Bu benim. Bob, baksana, merhaba. Evet merhaba. Ne sürpriz ama. Tamam, teşekkür ederim. Şimdi yiyeceğiz. Hey, bana da verin lütfen, bir şeker verin. Ha, aynen, merhaba. Tamam, tadına bakalım. Aa, hayır. Ne? Doktor mu? Sana göstereceğim şimdi. Yasak dediğim şeker. Ama sen şimdi görürsün sen. Aa, bunu bana ver ve bunsuz geç. Tamam, daha iyi. Sen de, sen de ver her şeyi. Aa, ben bir şeyler buldum. Harika, elimi alıp böyle içine Skittles sokacağım. Ve şimdi bu benim elimmiş gibi davranacağım. İşte böyle, tamamen fark edilmez. Kesinlikle işe yaramalı. Hadi gidelim. Ah, kolum ne kadar ağrıyor. Ah, zavallı şey, bir bakayım. Ah, elim. Acilen doktora gitmem gerekiyor. Koş koş koş. Ah, elim. Senin neyin var Bob? Ne oldu?
Ay, pardon, özür dilerim. Ha, yani size bir şey getirdim. Baksanıza. Bonibon. Benim elim Skittles için bir bardak oldu. Al sen de al bakalım. Tatlılara bayılırım. Sonunda tatlı bir şey. Hayır, şekerle geçemezsin. Hadi geç buradan. Oh, hayır, ne yapacağım? Doktor önlüğünü giyeceğim ve böyle geçeceğim. Tamam, artık hazırım ve doktorum. Kravatımı da taktık. Şimdi kesinlikle istediğim her şeyi taşıyabilirim. Her ihtimale karşı bıyık yapıştıracağım. Hadi bakalım. Aa doktor, ay nasıl ya, iyi geldiniz. Başım çok ağrıyor, yardım edin. Oo, size nasıl yardım edeceğimi bilmiyorum. Ateşin yok, her şey yolunda. Ya hayır, başım çok ağrıyor. Bana bir hap verin, bir ilaç verin. Hmm, ya ne yapacağım şimdi? Evet evet tabii, şimdi size bir şeyler vereceğim pekala. İşte bu güzel hap. Lütfen baş ağrısı dermanı alın, kullanın. Bu ne böyle? Bu tatlı ilaç falan değil. Ne garip bir şeysiniz siz. Aa, ne yapacağım? Ben doktorum, gerçek doktorum. He, aynen. Şimdi geçireceğiz. Harika olacak. Hey, sorun ne? Aa, kendimi çok kötü hissediyorum. Bir dakika, kontrol edeceğim. Pekala, sorun ne? Oo, işte bir doktora ihtiyacım var. Pekala, geçin. Of, geçti. Bu garip bir hasta. Bu ne iz bırakıyor? Dur bakalım, geri dön. Ne oluyor? Bence sende tatlı var. İşte bu, biliyordum. Oo, beni yakaladı. Lütfen götür beni. Tamam, burada yine hasta var. Bu ne böyle? Geç. Bir kutu tatlı var ya. İşte geldim ben güzel çiçek. Sana bu gülü veriyorum. Aa, <laughs> bu ne mucize böyle? Tamam, çok tatlı. Oo, ben de gideyim sessizce. Aa, ne? Siz dinliyorum. Şuna bak, gördün mü? Sana kaç tane tatlı getirdim. Vay be, harika bir şey. Teşekkürler dostum. Aa, bu ne böyle? Mucize, güzel şapkam var. Trix aşkım. Hadi çok komik dans ediyor, baksana. Ailesini başlatalım. Küçük Jane şimdi hayallerinin pastasını çizecek. Dikkatli olun.
Ben böyle yumurta istiyorum. Teşekkürler. Hop hop baksanıza. Aa, hayır kırıldı. Ama neyse ki kaseye düştü. Kaseden fazla her şeyi çıkardık. Yumurta çok yapışkan. İğrenç. Kabuğunu orada bırakacağım. Sorun değil. Ah torunum hadi ama dur sana yardım edeyim. İşte böyle benden böyle bir hayat hilesi. Kullan. Ah şeker tamamdır. Tatlı hayat için biraz kullanalım. Büyük anne görmüyor mu? Çok iyi. Biraz fazla ekleyelim. Tamamdır. Şimdi süt eklememiz gerekiyor. Aa, peki onu nasıl açacağım? Hiçbir şey işe yaramıyor. Ne oldu? Aç artık. Ay hayır her şeyi döktüm. Olamaz. Süt içindeyim. Ne yapıyorlar ya çocuklar? Ups artık süt yok. Neyse bir damlacık kalmış. Bence bu yeterli olacak. Neden çok fazla sıvı kullanayım ki? Ve şimdi un, bu çok önemli. Aa, şimdi hapşıracağım. Her tarafım un içinde. Aa, büyük anne endişelenme. Bunu yıkayacağım sonra. Ya neden bağırıyorsun? Bak artık bir şey kalmadı. Çığlıkların en azından bir şeye yardımcı oldu. Neyse pastaya geri dönelim. Onu ekliyoruz ve biraz fazla ve karıştırıyoruz. Çok iyice karıştırmanız gerekiyor. Ama neyse ellerimle yapsam daha iyi olur. Ah baksana çırpma teliyle nasıl çalışmalısın. Bu çok kolay. Kafanı her türlü aptallıkla doldurmaz. Bunun için her şeyi yapacak bir biçer döver kullansan daha iyi olur. Hamur hazır, tadına bakalım. Ah harika. Çikolatalı hamur elde etmek için biraz kakao eklemeniz gerekiyor. Hazır. Yuvarlak bir şekle döküyoruz. Çok güzel bir pastam olacak. Fırına gidiyor ve bekliyoruz. Harika büyük anne. Ben Oreo yiyorum. Tadı aa, kesinlikle. Böyle alt tabaka için kurabiyeleri kullanıyorum. Oreo'dan bir kurabiyem var. Ve şimdi üzerine biraz lezzetli renkli hamur dökeceğim. Çok güzel olacak. Baksanıza. Harika. Ah, sonunda amatörler işini bitirdiler. Huzur içinde pastamı toplamaya devam edebilirim. Hamurumu çoktan hazırladım. Onu gökkuşağı renklerine boyadım. Çok parlaklar. Küçük Jane kesinlikle buna bayılacak. Şimdi her şeyi yuvarlak pişirme kalıplarına döküyoruz ve fırına gönderiyoruz. Tek bir kalıpı unutmamak önemlidir. Harika. Her şey mükemmel ve benim hassas kontrolüm altında. İşte bu. Pastalar hazır. Çıkarıyoruz.
Hmm, bu kokuya bakın. Ah, çeviriyoruz ve üzerine yuvarlak bir şekil koyuyoruz. Şimdi göreceksiniz, gerçek güzellik budur. Kalıba çilek şurubu döküyoruz ve sonunda renkli bir serpleme, baksanıza. Tatlı prensesimizi pastanın üzerine koyuyoruz. Hadi baksanıza, neyi hatırlatıyor? Tabii elbiseyi. Ah, benim de çıkarmam gerekiyor. Eldiveni takıyoruz ve çıkarıyoruz. Aha, biraz fluff kullanacağım. Bunlar sıvı marshmallow. Çok tatlı ve çok lezzetli. Parmaklarını yersin resmen. Benim pastam kesinlikle çok iyi olacak. Şu güzel renklere baksanıza. Bu benim ilk pastam. Çok endişeliyim. Yorumlara yazın, nasıl buldunuz pastamı? Ben size süslemeye devam ediyorum. Şimdi pastayı KitKat'la böyle süsleyeceğim. Çikolatalı jölelerden böyle kalp yaptık. Ah, benim güzel renkli keklerim hazır. Şimdi hepsini alacağım ve pastayı toplamaya başlıyorum. Hazır. Şimdi büyük pastamızı süsleyeceğiz. Renkli pasta süsü kullanacağım. Tüm pastayı renkli pasta süsüyle kaplamamız gerekiyor. Çok güzel ve süper iştah açıcı görünüyor. Ve son dokunuş zirvedeki gökkuşağı. Biraz krem şanti ekleyelim ve işte bu. Hazır. Doğum günü kızı. Geri bildirim bekliyorum. Vay canına, tüm pastalar ne kadar parlak. Bu da çok ilginç ve sevimli. Sevgili prensesim, ne yapmam gerekiyor? Kalıbı kaldırmak mı? Vay canına, bu bir pasta bebeği. Elbisesi çok güzel ve iştah açıcı. Aa, leziz. Teşekkürler büyük anne. Aha, afiyet olsun çocuğum. Vay canına, bu ablamın pastası mı? O çok iyi çalışmış. Daha çabucak tadına bakalım. Hmm, mükemmel. Bu ne tür bir mucize. Pasta bomba gibi görünüyor. Deniyoruz. Aa, ne tadı ama. İnanılmaz. Aa, muhteşem bir şey. Ama kim kazanacak? Bilmiyorum. Bence şef kazanmalı. Mükemmel bir şey. İşte bu kazandı. Ne? Cidden mi? <laughs> Ne kadar beklemedik bir şey. Şaka yapıyorum. Şimdi küçük Jane çizmi bitirecek. Hey büyük anne, uyuma. İşte şimdi her şey hazır. Peki bu sefer ne olacak? Cupcake mi? Şef bunu yapabilir. Vivian da çoktan başlamaya hazır. Ama büyük anne her zamanki gibi sakin ve kendine güveniyor.
Başlıyoruz. Büyük anne ve şef arasında bir yarışma var. Kim daha iyi pişirecek? Büyük anne veya şef? Siz kimin tarafındasınız? Yorumlara yazın. Büyük anne her şeye başlamış. Hamuru yoğuruyor. Baksanıza şef de bir şeyler yapıyor. Mikser kullanıyor. Büyük anne zaferi boşuna vermeyecek. Ah, ben buradayım. Şimdi hamuru iyice kırmızıya boyayacağım. Sizinki güzel olabilir ama benimki daha lezzetli olacak. Ortam ısınıyor. Kim ilk bitirecek? Un eklemek zorunda kaldılar ve sadece bir tane kalmış. Şimdi onu yırtacaksınız ve kimse un alamayacak. Birisi teslim olmalı. Belki Vivian alabilir. Aa, uçup gitti. Vivian, yine pastaya benziyorsun. Süt ve yumurta eklemeye kaldık. Aa, bizim dövüşümüz henüz bitmedi. Bisküvi pişirmem gerekiyor ve her şey neredeyse hazır olacak. Hayır, ben de neredeyse hazır. Hey, her şeyi pişiriyor musunuz? Ama ben artık hiçbir şey yapamadım. Neyse, iyi ki zaten hazır kekleri kullanıyorum. Şimdi pastaya fındık ekleyeceğim. Küçük kız kardeşim fıstığa bayılır. Ve her şeyin yanına karamel ekliyorum. Bisküvileri böyle kırıntıya ezmek istiyorum. Şimdi bardağın içinde bir kek yapalım. Bardaktaki gibi ve pasta gibi ama sadece bir kek. Tamamdır. Her şeyi böyle önemli, çok iyi dikkatlice yapıyoruz. Çırpılmış krema, fındık ve karamel hazır. Ah, bisküvim hazır. Bu benim bisküvim hazır demektir. Her iki bisküviniz hazır. Çabuk çıkarın onu. Büyük anne zaten pastadan bir daire kesmiş ama şef zaten bir kek için uygun bir boyut yaptı. Büyük anne, acele etmelisiniz. Ah evet, katmanları zaten kremle kaplıyorum. Bunu çok sevecek Jane. Hayır, ben her şeyi bitirdim ve benim kekimi daha çok sevecek. Ve üzerine bir top dondurma ekleyeceğim ve çikolatalı kırıntı da ekleyeceğim. Mükemmel görünüyor ve neredeyse çikolatalı şurubu unutuyordum. Bu tam iyi. Vay canına, her şey çok güzel kokuyor. Ağzım sulandı. Bununla başlayacağım. Hmm, iyi görünüyor. Tadalım. Hmm, karamel ve fındık. Daha iyi ne olabilir ki? Nefis olmuş ablacığım. Peki burada ne var? Sanırım bunu büyük annem yapmış. Şimdi tadına bakacağım. Onun kremasını çok iyi tanıyorum. Bu ne böyle, şef mi yaptı bunu? Bunu sadece o yapabilirdi. Aa, mükemmel bir restorandaki gibi şey. Hmm, ne seçsem acaba? Biliyorum. Ablamınkini seçeceğim. Ne? Ben mi? Kazandım mı? Vay canına.